Raporlarımıza erişmek için mutabakatlarınız butonunu tıklıyoruz. Rapor almak istediğimiz şirketimizi, dönemi, form türünü ve durumu seçiyoruz. Sol tarafta mutabakatın girildiği tarihi, sağ tarafta mutabakatın gelen mutabakat veya giden mutabakat olduğu bilgisini görüntüleyebiliriz. Mutabık değilseniz butonunu tıkladığımız takdirde mutabakatın neden reddedildiğini görüntüleyebiliriz. Örneğin Test Limited şirketimize ait raporlarımızı görüntüleyelim. Bir adet mutabakatın onaylandığını görüntülemekteyiz. Mutabıksınız butonun üzerine geldiğimizde mutabakatın onaylandığı tarihi görebiliriz. PDF simgesini tıkladığımızda ise bu mutabakata ait PDF çıktısını alabiliriz. Mutabakatın onay tarihi ve onay kodu detaylarını bu sayfada görüntüleyebiliriz.